Evet, birinci sorumuzda bir direnç teli şekildeki gibi büküldüğünde K L arasındaki eşdeğer direnç altı ohm oluyor şeklinde ifade etmiş. K M arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm olur diye soruyor. K L arasındaki eşdeğer direnç altı ohm ise eğer, o zaman şu bölüm ve şu bölüm için baktığımızda paralel bağlantıyı görebiliyoruz. Dolayısıyla bunların her birinin on iki ohmluk olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bana şunu gösterir. Tellerden birinin yarı direnci altı ohm kadardır. Yani bu kez K M arasını istediği için şu bölüm ile, ki burası on sekiz ohm'a karşılık gelir. Şu bölüm paralel bağlı durumdadır. Burası da altı ohm'dur. O nedenle on sekiz ve altının eşdeğer direnci sorulmaktadır şeklinde de söyleyebiliriz. Bu durumda da şu kısa yolu kullanabiliriz. on sekiz altının üç katı. Dolayısıyla on sekizi dörde bölerek eşdeğer direnci bulmamız mümkün. O da dokuz bölü iki ohm'dur deriz.